Osmaniye'de 60 bin lira değerinde ziynet eşyası ve bir tabanca çalan, yüzlerini şemsiye ile gizleyen 4 suç makinesi yakalandı. Edinilen bilgiye göre Osmaniye İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Hırsızlık Büro Amirliği ekipleri Alibeyli Mahallesi Ahmet Demir Sokak Kır sitesinde oturan ÜT'nin evinden 60 bin TL değerinde ziynet ve bir tabanca alarak kaçan hırsızlarla ilgili çalışma başlattı. Hırsızlık Büro Amirliği ekipleri suçlulara ulaşmak için 35 adet iş yerine ait 70 güvenlik kamerası görüntülerini inceledi. Bütün kamera kayıtlarında yüzlerini şemsiye ile gizleyen hırsızlar bindikleri dolmuşun güvenlik kamerasından yüzlerini kaçıramadı. Hırsızlıktan 38 kaydı olan EÇ, hırsızlıktan 40 kaydı olan ÇG, hırsızlıktan 20 kaydı olan AC, hırsızlıktan 14 kaydı olan MK, polisin titiz çalışması sonucu yakalandılar. Yakalanan şüphelilerin üzerinden bir adet tabanca ve 15.000 TL değerinde ziynet eşyası ele geçirildi. Cumhuriyet Savcılığı'nın verdiği kararla zararın kısmen giderilmesi için salgın hastalık nedeniyle şahıslar serbest bırakıldı.